Selamünaleyküm. Borsa Treni YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Alış fırsatı başlıklı hisselerimizi incelemeye devam ediyoruz. Dördüncü videomuzdayız. Sırayla gidiyoruz. Bundan önceki üç adet videomuzu da izlemenizi öneririm. altı yüz hisse içerisinde indikatörlerimiz otomatik tarama yapıyorlar ve içlerinde yukarıya doğru yönelen, e, düşüşünü bırakan hisselerimizi bizim karşımıza listeliyorlar. Biz de bunların tek tek grafiklerini sizler için incelemeye çalışıyoruz. Devam edeceğiz. Öncelikle yasal uyarı metnimizin tamamını okumanız gerekiyor. Okuduktan sonra devam edebilirsiniz. E şimdi nerede kalmıştık? Sanel'de kalmıştık. Hemen Sanel hissemizin grafiğini açtık. Şimdi arkadaşlar, yani şuradaki yapı çok hoş bir yapı. Yani şimdi al sinyali gelmiş mi? Bakın şu bizim mavi oklarımıza bir göz atın. Şimdi biz bizim bu mavi oklarımızdan dolayı biz sizinle bu hisseleri inceliyoruz. Şimdi daha önce bir sinyal gelmiş. Ne olmuş arkadaşlar? Tepeye gitmiş. Ne kadar gitmiş? Bu zatı muhterem on beş günde yüzde yirmi üç yükselmiş. Şimdi sonra şurada bir sat sinyali geliyor. Tamam mı? Aslında e, iki gün öncesinden de gözüküyor bu. Beyaz çizgimizin altına indiği anda e, sat sinyali gelmiş oluyor. E, burada da çıktınız. Sıkıntı var mı? Sıkıntı yok. Karınızı cebe attınız. Sonra bekliyorsunuz, bekliyorsunuz. Ne oldu? Burada mavi okumuz belirmiş. İşte beyaz çizgimizin üstüne yeşil mumumuz çıktığı anda sinyalimiz gelmiş ve üç gün, iki gün, üç gün ne yapmış? Yukarı gitmiş. Akabinde e, ne yapmış? Zaten fazla düşmemiş. Tam düştüğü yer e, şurası. E, burada tekrar sat sinyali geliyor. Çıktınız. Tekrar ne zaman, ne zaman gireceksiniz? Mavi okumuz ocağın yirmisinde belirmiş burada. Girdiniz. Zıplaya zıplaya üç gün gitmiş. Şimdi sadece üç gün gitmiş hocam diyeceksiniz ama işte üç günde bakalım ne kadar gitmiş. üç günde yüzde yirmi üç oranında yükselmiş. Yani alın cebinize koyun. Sonra sat sinyali geliyor beyaz çizgimizin altına indiği anda. İnerken en dibe gitmesini beklemiyorsunuz zaten. Nerede? Şurada yirmi beş virgül yetmiş birde çıkıyorsunuz hisseden. Sonra aradan kaç gün geçmiş? İşte iki hafta geçmiş arkadaşlar. iki haftanın sonunda bu arkadaş, iki indikatörümüz ne yapmış? Dün bir sinyal vermiş. E, bu arkadaş da bu indikatörümüzde mavi oku bir sonraki gün yakmış. E şimdi ne bekliyoruz? Şöyle küçültüyorum grafiğimizi. İşte tepelerimiz bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Şuradaki cılız kalmış ama artık yükselişe geçmesi gerekiyor. Hem endeksimizin hem de bütün hisselerimizin. Biz bu e, küçük tepe gibi bir tepe oluşturmasından ziyade beklediğimiz şey şu. Şöyle bir çizgi çizelim. Gitmesini istediğimiz seviyeyi size hemen söyleyelim.
Gitmesini istediğimiz seviye yirmi sekiz virgül altmış bir seviyesi arkadaşlar. İşte şu an biz kaçtayız? yirmi üç virgül ellideyiz. Bu hisseye hemen bugün girildiği zaman ne bekleniliyor? Beklenilen şey şu: yüzde yirmi iki karı birkaç gün içerisinde vermesi bekleniliyor arkadaşlar. Yukarı çıkarken de zaten hacimli çıkmış. Belki de yine üç günde dört günde bize yüzde yirmi iki karı verme potansiyeli var. Verir mi vermez mi orasını Allah bilir, ben bilmem. Ama benim grafikten okuduğum şey bu. Benim şahsi fikrim bu. Yani burada bir yatırım tavsiyesi vermiyoruz. Grafikle alakalı yorumlarda bulunuyoruz. Ona göre siz de değerlendirmenizi yaparsınız dedik. Sanel'i kapattık. Hemen Enerya hissemizin grafiğini açacağız. Enerya hissemizin grafiğini açmadan önce arkadaşlar şimdi e, bizim katıl seviyelerimiz var. Aslında bir, bir adet seviyemiz var. Birincisi destek, e, onu yok sayarsak ikincisinde üyelere özel bir katıl seviyesi oluşturduk. Bu seviyede biz nokta atışı yapıp hani hem grafiği hem finansalları birkaç açıdan değerli gördüğümüz hisseleri sizlerle ne yapıyoruz? Nokta atışı yapıp paylaşıyoruz. Mesela normal ücretsiz paylaştığımız videolarda günlük yirmi tane video paylaşıyoruz. İçlerinde onlarca hissenin incelemesini yapıyoruz. Ee, işte e, katıla üye olduğunuz zaman ne oluyor? Bu yirmi adet videoyu izlemek durumunda kalmayıp hemen sadece nokta atışı yapıp e, en doğru hisseyi finansallarıyla birlikte, grafiğinin cazipliğiyle birlikte e, uygun olan, sağlam olan hisseleri e, incelemesini o üyelere özel e, katıla üye olduğunuz zaman e, faydalanabiliyorsunuz. Aynı zamanda da V I P e, Telegram grubumuz oluyor. Orada da grafikler paylaşıyoruz. E, orada da e, sizlere destek olmaya çalışıyoruz. Bundan dolayı kesinlikle katıl seviyemize, üyelere özel katıl seviyemize katılmanızı öneririm deyip e, devam edeyim. Şimdi çok güzel bir dağ var arkadaşlar burada. Enerya Enerji hissemizde. Çok güzel düşmüş. Ne zamandan beri düşüyor? on ikinci ayın on yedisinden beri düşüyor. Ve bu düşüş arkadaşlar sona ermiş gibi görünmekte. Ne yapmış? Ee, hissemiz Şubat'ın on üçünde bir al sinyali veriyor. Bu sinyal Şubat'ın on dördünde de devam etmiş. Yukarıya doğru gidiyoruz. Bir önceki günün hem zirvesini geçmişiz hem kapanış seviyemiz bir önceki günün zirvesinin de üstüne çıkmış. Gayet iyi durumdayız. Ee, kapanış seviyemiz eğer çıkmış olduğumuz zirve noktası olan iki yüz otuz bir virgül kırk dokuz olsaydı, e, daha da bir iyi olacaktı. Şu geçmişteki yirmi günün üzerinde kapatmış sayacaktık kendimizi ve artık yukarıya gidişimiz tam netlik kazanmış olacaktı. Ha şimdi sıkıntı var mı? Yine sıkıntı yok. Ee, Gayet iyi bir yerde kapatmışız. E, kapattığımız yerde de şu birkaç tane mum çubuğunun e, kapanış seviyesini geçebilmeyi başarmışız. Artık yukarıya yönelmişiz gibi görünmekte. E, bundan dolayı bir e, caziplik var mı? Var arkadaşlar. Enerji, enerji hissemizde. Dedik, vakit kaybetmeden hemen diğer hissemize bakalım. Rubenis Tekstil hissemizin grafiğini açacağız. Grafiğini açtığımız zaman ne yapacağız arkadaşlar? Hemen şu şekilde açalım. Eski yapıyla değil. Yani aşağıya böyle bir kuğu gibi süzüle süzüle böyle hani inmiş küçük bir tepe, inmiş daha küçük bir tepe, tekrar iniyor. Ee, şu anda oluşturmuş olduğu sinyal bu hissemizin e, görüldüğü üzere mavi okun içi boş. Yani yarım bir sinyal oluşturmuş. Bu hissemizin grafik mumunun birazcık daha yükselmeye ihtiyacı var. Hani özellikle şurada bir sarı çıkıntıyı görüyorsunuz arkadaşlar. Bu sarı çıkıntımızın seviyesi yirmi altı virgül on sekiz. Hissemiz yirmi altı virgül on sekizin üzerinde günü kalın mum ile kapatacak olursa işte o zaman yukarıya döndü manasını çıkartabileceğiz. Bu hissemizdeki e, değişik durum nedir arkadaşlar? Çıkarken çok güzel çıkıyor, çok duraksız çıkıyor ve dimdik çıkıyor. Yani füze gibi adam ne yapmış burada? Füze gibi çıkmış yani. Gayet güzel bir e, yükseliş serisine bir anda hissemiz ne yapıyor arkadaşlar? E, tat, e, başlatabiliyor bu yükseliş serimizi. Yani seksen günde yüzde iki yüz on iki arkadaşlar. Bunu kim verir? Kimse vermez. Atıyorum şurada da yine bir kısa e, süre var. O kısa sürede ne yapmış hemen söyleyelim sizlere. Şurada başlamış. Kaç günde? on bir günde yüzde yetmiş yapmış. Yani bu adam e, şey yapıyor. Yükselirken böyle yolda giderken direkt vitesi kaça alıyor? beşe altıya alıyor. O şekilde gidiyor. Bakalım öyle gitmesi için de gerekli seviyemizi söyledik. Yapar mı yapmaz mı takip edeceğiz. Şeker, fındık bilmem neyi geçtim arkadaşlar. E, nereye geldik? Kim markete geldik? Kim markete de sonraki videomuzda inceleyelim. Şimdilik bu kadar diyelim. Kendinize iyi bakın. Ee, abone olmamışlar varsa önce abone olsunlar, sonra da katıl seviyelerimizi incelesinler dedik. Hoşça kalın.